Zodyak'ın 5. burcu olan Aslan, astrolojide insan vücudunun kalp, omurga ve dolaşım sistemini temsil eder. Güneşin yönettiği aslanlar, canlı, enerjik, cömert ve doğal liderlerdir. Bu güçlü ve merkezdeki konumları, onların vücutlarında da belirli hassasiyet alanlarına işaret eder. Aslan burcunun temsil ettiği vücut bölgeleri ve olası sağlık eğilimleri. Kalp. Aslan burcunun en önemli ve hassas organı kalptir. Bu nedenle aslanlar kalp rahatsızlıkları, çarpıntı, yüksek tansiyon gibi dolaşım sistemi sorunlarına yatkın olabilirler. Kalplerini yoran her türlü aşırı stres veya duygusal zorlanma, fiziksel olarak da kalp bölgesinde kendini gösterebilir. Omurga ve sırt. Aslanlar, güçlü duruşlarıyla bilinirler ve omurga da bu gücü temsil eder. Ancak bu bölge aynı zamanda onların zayıf noktası olabilir. Sırt ağrıları, omurga rahatsızlıkları, duruş bozuklukları veya omurilikle ilgili sorunlara eğilimli olabilirler. Liderlik ve sorumluluk taşıma yüklerinin bedensel bir yansıması olabilir. Dolaşım sistemi. Kalbin yönetimi altında olduğu gibi, genel kan dolaşımı da Aslan burcuyla ilişkilidir. Kan basıncı dengesizlikleri veya dolaşım sorunları yaşayabilirler. Arteriyel sistem. Atardamarlar ve kanın vücuda yayılması da Aslan burcunun yönetimindedir. Güneş çarpması ve ateş. Güneşte olan bağlantıları nedeniyle aslanlar aşırı sıcağa karşı hassas olabilirler ve yüksek ateşe yatkınlık gösterebilirler. Aslan burcuna sağlık tavsiyeleri. Kalp sağlığına odaklanma. Düzenli kardiyo egzersizleri, kalp dostu beslenme, düşük kolesterol, sağlıklı yağlar, bol sebze ve meyve ve stresten kaçınma kalp sağlıkları için kritik öneme sahiptir. Omurga bakımı. Duruşlarına dikkat etmeleri, sırt kaslarını güçlendirecek egzersizler, pilates, yoga yapmaları ve ağır kaldırmaktan kaçınmaları önemlidir. Ergonomik çalışma alanları kullanmak da faydalıdır. Dolaşımı destekleme. Kan dolaşımını hızlandıracak egzersizler ve dolaşım sistemini destekleyen besinler, sarımsak, zencefil, antioksidanlar önemlidir. Güneş koruma. Güneşli havalarda aşırı maruz kalmaktan kaçınmak ve cildi güneşin zararlı etkilerinden korumak önemlidir. Stres yönetimi. Aslanlar, gururları ve kontrol arzuları nedeniyle stresi içlerine atabilirler. Stresi yönetmek için yaratıcı hobiler, dinlenme ve rahatlama teknikleri bulmaları faydalıdır. Dengeli beslenme. Gösterişli ve lezzetli yemekleri sevmelerine rağmen, aşırı yağlı ve işlenmiş gıdalardan uzak durarak dengeli beslenmeleri önemlidir. Aslan burçları genellikle güçlü, dinamik ve yaşam enerjisi dolu kişilerdir.
Ancak bu yoğun enerji ve sorumluluk yükü, kalplerini ve sırtlarını olumsuz etkileyebilir. Vücutlarının bu hayati bölgelerine özen göstermek, fiziksel ve zihinsel sağlıklarını korumak, onların lider ve canlı yaşamlarını sürdürebilmeleri için önemlidir.